Kemeraltı Abacıoğlu Han'da özellikle emeklilerin faydalanacağı Mutluluk Kahvesi'nin hizmete açılmasıyla Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun seçim vaatlerinden biri daha hayata geçti. Ekonomik fiyatlarıyla dikkat çeken Mutluluk Kahvesi'nin açılışında konuşan Başkan Mutlu, seçim vaatlerimizi teker teker yerine getiriyoruz dedi.
Emeklilere özellikle evden çıkamaz olduklarını söylemişlerdi seçim döneminde. on bin lira maaşa mahkum edilen emeklilerimiz artık sokağa çıkıp sosyalleşemediklerini, bir çay kahve bile içemediklerini söylemişlerdi. Dolayısıyla belediyenin bu mekanını da biz ağırlıklı olarak emeklilerimizin kullanacağı bir kafeye dönüştürelim istedik.
Konak Belediye Başkanı Mutlu, emeklilerin bütçesini düşünerek çayın beş lira, kahvenin on beş liraya içilebildiği, belediyenin diğer işlettiği yerlerin ötesinde bir ücret politikası uyguladıklarını sözlerine ekledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi İzmir Metro A Ş, Evka üç Narlıdere Kaymakamlık arasında hizmet veren İzmir Metrosu'nun üç yol istasyonundaki yürüyen merdivenlerin tamamında kontrol ve bakım çalışması başlattı. İnceleme ve bakımların tamamlanmasına kadar yolcular, görevlendirilen personel tarafından asansöre ve yakında bulunan İzmir Spor İstasyonu'na yönlendirilecek. İzmir Metro A Ş Genel Müdürü Ertan Sayılkan, üç yol istasyonumuzdaki yürüyen merdivenlerimizde bakım ve kontrol çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bakım ve kontrol çalışmalarımız bittikten sonra da hızlı bir şekilde yürüyen merdivenlerimizi hizmete alacağız diye konuştu. Güzelbahçe Belediyesi temizlik filosuna yeni araç ve ekipmanlar ekleyerek hizmet kalitesini artırmayı hedefliyor. Yeni alınan araçlardan birisini de kullanarak ilk testi yapan ve İzmir'in temiz, bakımlı sokak ve parklarına sahip olduklarını söyleyen Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa Günay, vatandaşlarımız sokakların, caddelerin temizlenmesini istiyor. Fakat Güzelbahçe artık büyüdü, sokakları arttı. Her geçen gün yeni sokaklar ekleniyor, ekipler yetişemiyor. Biz de çevreye duyarlı, yüzde yüz elektrikli yeni nesil temizlik araçlarıyla hizmet vermeye başlıyoruz. Şimdilik bir adet sokak temizleme aracı, iki adet kapalı alanlar için küçük temizlik aracı aldık. Temizlik aracında ayrıca ilaçlama işlemi de yapılmakta. Ekiplerimiz ekipmandan yeterli verim alırlarsa her mahallemiz için bir sokak süpürme aracı alımı yapacağız diye konuştu.
Ha, sabah sabah geldi, her tarafı temizledi. Çok güzel oldu, mis gibi. Biz de yıkadık kapılarımızı, oturuyoruz. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Bayraklı Belediyesi, Simirna'nın UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesine girebilmesi ve Bayraklı'nın tarihi dokusunun ön plana çıkarılması için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Tarihi Kemeraltı Yenileme Alanı İcra Kurulu, Temmuz ayı olağan toplantısı Bayraklı Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Toplantıda Bayraklı'ya tarih ve turizm açısından değer katacak, eski Simirna kazı alanının ören yeri statüsüne kavuşturulması, ziyaretçilere açılması ve çevre düzenlemesinin yapılması gibi konular görüşüldü. Bayraklı Belediye Başkanı İrfan Önal, kültürel ve tarihi mirasımıza sahip çıkarak gelecek nesillere daha güzel bir Bayraklı bırakmak için her zaman işbirliği içinde çalışacağız dedi. Manisa Büyükşehir Belediyesi, Manisalıların şehirde huzur ve güven içerisinde yaşamaları amacıyla görev ve sorumluluk alanındaki kontrollerini aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda vatandaşlardan gelen talepler üzerine Ulaşım Dairesi Başkanlığı'na bağlı trafik zabıta ekipleri şehir merkezinde park ve yeşil alanlardaki yürüyüş yollarını kullanan motosiklet ve elektrikli bisiklet kullanıcılarına yönelik denetimlerini sıklaştırdı. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşların huzuru ve güveni için çalışmalar yürüttüklerini belirten Ulaşım Dairesi Başkanlığı, Trafik Zabıta Amiri Orhan Karaca, gerçekleştirilen denetimlerle ilgili amacımız yayaların ve çocukların güvenliği dedi.
Yayaların kullanımına ait parklarda, sevgi yollarında motosikletlerin girişini engellemek için denetim yapıyoruz. Çünkü buralar yayalara ait ve park olduğu için sürekli çocuk çıkması muhtemel. Bunun için burada denetim yapıyoruz. Şarjlı motosikletlere, normal motosikletlere. Şu an için ceza işlemi uygulamaya başladık.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerini kiralama usulüyle kullanan ve geçtiğimiz Mayıs ayında alınan meclis kararıyla sözleşmesi iptal edilen Trendyol birinci Lig ekiplerinden Manisa Futbol Kulübü, Halil Onutmak ve Tevfik Lav Spor tesislerini boşalttı. Manisa Futbol Kulübü'nün açıklamasına sosyal medya üzerinden yanıt veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Manisa Futbol Kulübü adlı özel şirketin şahsımı ve belediyemizi hedef alan, altyapıdaki çocuklarımızın arkasına saklanarak mağdur edebiyatına varan açıklamalarını hayretle takip ediyorum. Bildiğiniz gibi ilgili şirket komik bir rakam karşılığında yıllardan beri Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından Manisalıların parasıyla şehrimize kazandırılan Halil Onultmak, Fikri Bayrıl ve Tevfik Lav Spor tesislerini kiracı adı altında kullanıyordu. Muğla Büyükşehir Belediyesi, ailelerin engelli çocuklarını bırakabilecekleri huzurlu, güvenli ve keyifli bir ortamın sunulduğu kısa mola merkezleriyle sosyal projelere devam ediyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'de bir ilk olarak iki bin on altı yılında Menteşe ilçesinde hizmete açtığı, daha sonra Milas, Marmaris ve Fethiye ilçelerinde de hizmete başlayan kısa mola merkezlerindeki engelli bireyler için Engelsiz İzciler Projesi hayata geçirildi. Engelsiz İzciler Projesi, engelli bireylerin ve engellisi olan ailelerin sosyal hayata katılımını sağlamak, engelli vatandaşların kişisel gelişimlerini ve becerilerini izcilik vasıtasıyla artırabilmeyi amaçlıyor. Dalaman ilçesi Kille Koyu'nda yedincisi düzenlenen etkinlikle yirmi sekiz engelli bireye izcilik eğitimi verildi. Yaz aylarını Sokak Senin etkinlikleriyle renklendiren Karşıyaka Belediyesi bu haftanın buluşmasını Zübeyde Hanım Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Hem çocuklar hem de büyükler birbirinden keyifli aktivitelerle eğlenceli anlar yaşadı. Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, birlik ve beraberlik ruhuyla yaşamı güzelleştirmek için çalışıyoruz dedi. Elektrikli araç sayısının giderek arttığı günümüzde Ödemiş Belediyesi şarj istasyonlarıyla Ödemişlilerin ve ilçeye gelen konukların enerji ihtiyacını karşılamak için kontak çevirdi. Ödemiş'te bir ilk olan elektrikli araç şarj istasyonları iki noktada faaliyete geçti. Cumhuriyet Mahallesi Nizam Sokağı'ndaki taksi durağı yanı ve Anafartalar Mahallesi'ndeki Salıpazarı Parkı Belediye İstasyonu hazır hale getirilerek hizmete sunuldu. Hizmete giren bu iki şarj istasyonu mobil uygulamalarda ve navigasyon sistemlerinde de yerini alacak. Ödemişli elektrikli araç sahipleri ve şehre gelen konuklar akıllı telefonlardaki haritalar üzerinden şarj istasyonlarının konum bilgisine kolayca ulaşabilecek. İzmir'in Selçuk ilçesinde başladıktan sonra Kuşadası'na sıçrayan orman yangınından Kuşadası Belediyesi Hayvulans ekipleri tarafından kurtarılan, beşi yavru olan on bir köpeğin evcil hayvan rehabilitasyon merkezindeki tedavileri sürüyor. Sağlık durumları her geçen gün düzelen köpekler tamamen iyileştikten sonra sıcak bir yuvaya kavuşmaları için sahiplendirilecek. Bedenleri kül ve tozdan arındırılan köpeklerin merkezdeki tedavileri sürüyor. Sağlık durumları her geçen gün iyiye giden köpeklerle veterinerler çok yakından ilgileniyor. Kuşadası Belediye Meclisi Temmuz ayı olağan toplantısının ana gündem maddesi geçen hafta sonu Selçuk'ta başlayarak Kuşadası'na sıçrayan orman yangını oldu. Kurulan kriz masasında Aydın Valiliği ve Aydın Orman İşletme Müdürlüğü ile koordineli bir şekilde çalıştıklarını belirten Başkan Vekili Tümer Apaydın, tek başımıza bir şey yapma yetkimiz yok dedi.
Yangının başından soğutma işlemleri başlayıncaya kadar yangın mahallinde belediye başkan vekili olarak görev aldım. Orman alanların yanmasıyla ilgili başkanımız da açıklama yapmıştı.
E, bütün belediye imkanlarını bu konuda harcamaya hazırız. Ancak bunun koordinasyonunu Orman Genel Müdürlüğü yapıyor bildiğiniz gibi. Orman Genel Müdürlüğü'nün ve Valiliğinin koordinasyonunda biz de Kuşadası Belediyesi olarak ve Kuşadası halkı olarak üstümüze düşen her şeyi yapıp bu sönen ciğerlerimizi tekrar e, canlandırmak için hep beraber çalışacağız.
Geçtiğimiz günlerde Anadolu Otizm Vakfı'na tahsis edilen eski Yelki Belde binasının Güzelbahçe Belediyesi tarafından boşaltılmasıyla ilgili kamuoyunda oluşan haberler üzerine bilgilendirme yapan Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa Günay, "Biz hiçbir otizmli çocuğumuzu sokağa atmadık" dedi.
Otizm Okulu eski Yelki Belediyesi iki yıldır kesinlikle bir tane çocuk orada yok. Kapısı kapalı, tamamen amaç dışı duran bir yer ve bizimle yapmış olduğu sözleşmedeki kendi kirasını bile ödemeyen ama hiç de bir hizmet vermeyen, şimdi görüyoruz basında vicdansız otizmli çocukları sokağa attı. Biz hiçbir çocuğu sokağa atmadık. Çünkü orada zaten çocuk yok.